Bak BRAWL Stars'ın ilk videosu. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Podi yanımda. Evet Podi, ne oynuyoruz bakayım sen söyle, ben bu oyunun adını biliyorum.
Savaş topu ne olabilir?
Lan oğlum oyunun adı ne, oyunun adı?
BRAWL STARS.
He. Ya ben de biliyorum da arkadaşlar, bakayım şunu soruyorum. Bu arada arkadaşlar bu benim yan hesabım. Normalde bu kadar büyük değilim. Podi biliyor. Topu al. Hiç bilmiyordum ha. Valla söylediğim iyi oldu. Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şey, internet sıkıntısı. İnternetim çok iyi ama çekmiyor. Tuf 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 of of of. Şey mi öldük biz? Bir bir. Maç bir bir ilerliyor. Pori bir dahakine dostluk maçı aç.
Aa benim hazırladığım bilgisayar vardı.
Arkadaşlar
Ben sildim mi?
hesabım olduğu için çok düşük kupayım. Normalde ana hesabıma geçsem ben de Poli'yi oynatırım da. Poli hadi şu şunu.
Ya lan
Bir gün ana hesabıma geçiş yapabilirsem yine video atacağım BRAWL Stars'ta.
gel. Hadi.
Kanala abone olun. Ve Brawl Stars'ı neden attın diyenler olacaktır. Roblox sorunu.
Roblox.
Yoksa atmayacaktı. Öyle bir planımız yoktu.
Yoksa yok.
Bakın. Bak bak. Bak bak trick shot atıyor. Bak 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 bak. Pası verdim, attın trick shot'ı. Benim sayemde attı.
Kanka o top, topu sen şeyli yaptın, ben oradan topu çaldım.
Yok ben oradan olmadı. Lan adam gitti acı. Allah Allah.
Dur minik.
Adam. Evet arkadaşlar savaş kutu açıyoruz. Tabii ki de hiçbir şey çıkmadan olabilirdi.
Kanka benim yaptığım haritaları oynayak mı? Bu troll harita.
İyi güzel iyi. Tamam tamam geriz geriz. Oğlum buradan seçme. Ne seç biliyor musun bak. Çift, çift hesaplaşma seç kapışalım.
Efendim?
Çift hesaplaşma seç kapışalım.
Kanka kapışmayalım. Bu karşı V S atarım.
Arkadaşlar botlarla versus.
Ve biz de bot yok. üç ve iki gel.
Evet botlarla versus arkadaşlar. Sonra senle versus atalım Podi.
Video harita videosu olsun. Konu iptal.
<laughs> Hokus pokus pok.
Alttan fazla harita var çünkü.
Evet, emojiyi attım. Tam tam tam. Oha, bu botlar çok pro. Lan botlar çok pro.
<laughs>
Oyunculardan daha iyi oynuyor.
Bence de bu ne oğlum?
Don. Headshot. Headshot attı. Oğlum bu botlar ne? Don. Öyleyse bir de bum bum.
Kanka kot pantolon.
Bum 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 bum. Bum bum bum. Ya oğlum bot gibi hiçbir şey yapmıyorsun ya.
Sen sanki oyunu
Evet. Görmüyor musun adam? Robottan kim kurtardı sizi? Kaçın. Oğlum oyun çok kasıyor. Kasmasa oynayacağım.
gördüm.
Yapabilirim. Misak-ı milli. Tan tan işte bum bum bum. Ya oğlum biraz saldırsana şuna. Hiç saldırmıyorsun ya.
Ama
Arkadaşlar bu botlarla V S'de
bir ve bir sıfır botlar.
Evet, botlarla V S'nin ikincisinde ben Nita alacağım. Evet.
Ben ben hepinizi de gireceğim. Gel, nerede?
Oo kardeş. Ne yaptın? Edgar almış. Dan, dan, dan. Ya ha. Ya biraz birilerini öldür. Hiçbir şey yapamıyorsun ya.
Ben iki adam öldürdüm. Hiç öldürmedin.
Ya hiçbir şey yapamıyorsun ya. Ya her şeyi ben yapıyorum. Sen ne yapıyorsun ya? Beleşçi ya.
Söylemem gereken sözleri tekrarlıyor şu an.
Ya harbi beleşçisin. Ya bak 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 ne yapıyorsun? Her şeyi ben yapıyorum ma- maşallah.
Adam iki adam atmış.
Çok...
Ben yapıyorum diyor.
İstersen ha? Ne dersin? Olur mu?
Kesinlikle her şey yapıyor değil mi?
Yani bak her şeyi ben yapıyorum burada. Yani ben dünyanın en prosu değilim. Her şeyi yapamam. Bekleme benden yani. Bak bak ya. Beleşçi hiçbir şey yapamıyor.
Arkadaşlar yorumlarda şu Arda'yı izleyebilir miyiz? Burada üç ve bir at.
Ha üç ve bir atıyorsun. Ya hiçbir şey yapmadın ya. İlk golü de ben attım.
Abi,
<laughs> Tamam tamam bağırma. İki golü de ben attım zaten. Hadi hazır ver.
hayır, iki golü de ben attım, yalancı. bir ve bir.
Ya arkadaşlar ben bunu kolay yendim yani arkadaşlar. Siz görüyorsunuz her şeyi ben yaptım ya. Hiçbir şey yapmadı.
Hadi.
Hiç, ya hiçbir şey yapmıyorsun. Bir... Allah Allah. Daha bir gol atamıyor ya. Ya ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapamıyorsun.
Ki güzel de yapamıyorum.
Bak bak. Ben ne yapıyorum? Bak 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 bak. Bak küçük adam.
Ya ben sana
Küçük adam. Herkesi ben öldüreyim herkesi. Ben burada eşeğim de.
Hadi. Yıldız oyuncuyu göreceğiz şimdi birazdan.
Ha, yüz oyuncu benim. Ben mi? Bak herkesi ben öldürüyorum.
Arda çok güzel sallıyorsun. Gel bir de beni salla.
Ben senin yerine çamaşır sallarım.
<laughs> Aklıma espri geldi de boşver. Yaş kısıtlamasına girecek.
Ya yapıyorsun ya. Her şeyi ben yapıyorum.
<laughs> Sallamaya bak yalnız.
Sallama çay.
Sana çekmiştir.
Ya her şeyi ben yapıyorum. Niye hiç yardım etmiyorsun? Al herkesi ben öldürdüm. Yıldız oyuncuyu göreceğiz şimdi.
Hadi bakalım.
Yıldız oyuncu ben olacağım.
<laughs> Kendi de gülüyor.
Ne diyorsun sen? Bir artistik yapıyor. Bak bak bak. üç ve bir atıyorum burada. Her herkesi öldürdüm. Bitti herkesin işi.
on beş saniye sonra göreceğiz, hadi bakalım.
Yani beni göreceksin orada.
Sallama çay oldun.
<laughs> Birbirimize çekmişiz hocam. İzle bak şimdi, izle izle. İyi izle.
Lan o!
Ne oldu?
Aa! Aa!
Hiçbir şey yapmadım.
Sen de beklemiyordun değil mi? Kabul et.
Ama ben emin, emindim yıldız oyuncu olacağımdan.
Sen çok güzel sallıyorsun. Gel de beni salla.
Hiçbir şey yapmadın. Her şeyi ben yaptım.
Bak ikimiz de bir kere yıldız oyuncu olduk. Burada yapan öne geçecek.
Tamam. Dur bıktıracağım şimdi seni orada. Al bir gol attım.
Göreceğiz bakalım kim yıldız oyuncu kim değil.
Panik atak, panik atak.
Git topu al. Kardeşin seni bekliyor, git al.
Çok bekler. Çok beklersin. Ay nereye geliyorsun kardeş? Her şeyi ben yaptım ya. Bütün adamları ben öldürdüm. Ne yapıyorsun sen? Ne iş yapıyorsun ya?
Arkadaşlar Arda'yı linçleyin, bu ne ya?
Allah Allah. Bak şimdi gör şimdi kim yıldız oyuncu. Ne oldu?
Oğlum <laughs> Süper sana para vermiş.
Yok kardeşim, bedavadan yıldız ya. Arkadaşlar yani görüyorsunuz kim daha iyi oynuyor.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Allah'ım ya.
Yani en çok ben yapıyorum burada. Her şeyi ben yapıyorum. Hiçbir şey yapmıyorsun orada. Orada böyle iyi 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 halay çekiyorsun.
Yanlışlıkla botla girdim. Yani sana, senin kardeşlerinle.
Çok prolar bu botlar. Sen demiyor muydun botlar çok pro? Oo! Üçüncü sınıf, bana üçüncü sınıf laflarıyla konuşma.
Yalnız. Sen konuşma.
Bak hiçbir şey yapmıyorsun ya. Yeter yeter.
Arkadaşlar Arda'yı linçler misiniz ya?
Bu sırada göreceğiz gibi olduğunu. Yani bu kadar bir şey olunur ya. Tembel teneke. Tembel teneke.
Arkadaşlar yorumları yazar mısınız? Kim daha iyi oynuyor?
Yorumlar.
otuz iki kupa insan mı?
Tabii ki otuz iki kupa insan. Ne bekliyordun?
Yoksa dört bin kupa mı?
Al, her şeyi ben yaptım yine. Al. Sen ne yaptın? Halay çektin anca.
Ben bu sanki dünya birincisi ya.
Dünya birincisiyim.
otuz iki kupayla.
Şu kupalı adamı dünya birincisiyim.
Ama düşük kupalar.
Ne düşük kupası, en yüksek kupalıyım ben. Dünyanın en iyi kupalı adamı ben bilmiyor mu?
otuz iki
Yazık. Yazık, hiçbir şey bilmiyor, yazık. Aa, bak bak kasaya ne yapıyorum.
Kaka mı? Ha, buradasın.
Göreceğiz şimdi yıldız oyuncu kim. Hiçbir şey yapmadın zaten yine. Ben senin neden kil, kil tablonu göremedim. He? Ha, ne yapıyorsun sen? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Benim sayemde kazanıyorsunuz. Kıymetini bil. Benim ayım olmasa. İzle izle bak. İyi izle bak bak bak. Ne oldu? Ne oldu kardeş? Ha?
Hala şu an.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu son tur olsun. Bu video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay. Bekleme. Bak bekliyor. Bak beklememeni söylüyorum. Beklemezsen ben